Evet, gelelim bugünkü sorumuza. Bugünkü sorumuz gördüğünüz gibi bir geometri sorusu Türkiye'den. Bu soru Ulusal Antalya Matematik Olimpiyatı'nda sorulmuş olan bir soru. Şöyle notumuzu alalım. Ulusal Antalya Matematik Olimpiyatı'nda sorulmuş olan bir soru. Evet, diyorlar ki ilk önce bir sorumuzu okuyalım. Diyorlar ki şekildeki ABC dik üçgeninde ACB açısı 90 derecedir. BAC açısı 30 derecedir ve ECD açısı EBA açısına eşittir. Eğer CD BE'ye dikse ve AC uzunluğu 9 ise AE uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Sorulan soru bu. <clears throat> Evet, soru üzerinde çalışmak isterseniz burası videoyu durduracağınız yer. Yoksa hemen başlayalım. Şimdi bu soru tamamen 30-60-90 üçgenleriyle ilgili olan bir soru. Şimdi ben böyle 30-60-90 üçgeni gördüğüm zaman hemen soruyu çözmeden önce şöyle bir kendime 30-60-90 diyelim, şurası 30 olsun, şurası da 60 olsun. Şimdi hemen şöyle şurası x'e, şurası 2x'tir, burası da x kök 3'tür. Şimdi 30 60 90 üçgeni şu. Şimdi bunları buradan referans alarak şimdi ilk önce büyük üçgene bakalım. Şurası 90 derece, şurası 30 derece. Dolayısıyla şurası 60 derece. Evet. Şimdi buradan hemen gördüğünüz gibi eğer CA uzunluğu 9 ise şurası 9 üzeri kök 3 olmak durumunda. Ondan sonra tabii ki şurası da AB uzunluğu da 18 üzeri kök 3 olmak durumunda. Hemen bunları yazabilirsiniz. Şimdi burada görmeniz gereken şey şu. Şimdi şu açı ile şurası A, şurası da A. Dolayısıyla şurası 90 eksi A, şurası da Şu açıda 60 eksi A. Gördüğünüz gibi içeride bir dik üçgen var. Dolayısıyla 90 eksi A artı 60 eksi A şu CDB dik üçgeninden 90 derece eşit olmak durumunda. Buradan ne bulursunuz? Tabii ki işte ne 150 eksi 2A eşittir 90. Ondan sonra 2A eşittir 60. Ondan sonra A eşittir 30. Gördüğünüz gibi şurası 30. Ondan sonra şurası 30. Şurası 60. Ondan sonra şurası 60. Tekrar 30, 60, 90 üçgenleriyle şey yapıyoruz, muhatap oluyoruz. Dolayısıyla şimdi şeye odaklanalım. C, D, B dik üçgeninde şurası hipotenüs. Eğer hipotenüs 9 üzeri kök 3 ise CD uzunluğu hipotenüsün yarısı olmak durumunda. Dolayısıyla CD buradan hemen CD uzunluğu eşittir 9 bölü 2 kök 3 bulursunuz. Şimdi aynı şekilde CED üçgenine odaklaşalım. Burası da 30 60 90 üçgeni. Dolayısıyla eğer CD uzunluğu 9 üzeri 2 karekök 3 ise 60 derecenin karşısındaki yer, 30 derecenin karşısındaki yer ED uzunluğu 9 üzeri kök 3 çarpı kök 3'tür. Şurası ED uzunluğu. Ve CE uzunluğu da bunun, yani ED'nin iki katıdır. Dolayısıyla ondan sonra EC uzunluğu bunun iki katı, 2 ile çarparsanız bunu 9 üzeri kök 3 çarpı kök 3 bulursunuz. Tabii bu nedir? Yani 9 üzeri 3'tür. Bu da eşittir 3'tür. EC. Dolayısıyla AE uzunluğu Toplam uzunluk neydi? 9. 9 eksi 3 o da eşittir 6'dır. Dolayısıyla burada doğru cevap C şıkkı. Yani bu 30, 60, 90 üçgenlerini iyi biliyorsanız gördüğünüz gibi ben burada uzun uzun yazdım ama yani bunu hiç şey yapmadan kafadan da hemen hesaplayabilirsiniz ve bu soruyu çözebilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.